Sus, sus. Kimseler duymasın, duymasın ölürüm ha, ölürüm ha. Aydım yarı gecede yeşil bir yağmur sonra yağıyor yeşil. En uzak o adsız ve kimselersiz o yitik yıldızda duyuyor musun? Sus, sus. Bir stradivarius iner kendi kendine, yayı reçinesi köprüsü yeşil. Önce bendim diyor ve sonra benim. Ölümsüz güzel ve çetin ezgisidir dolaşan bütün evreni. Bilinen bilinmeyen ıssızlıkları. Canımı tüylerimi sarmadı şimdi kendi rüzgarıyla vurgun. Sarıyor. Yeşil, yeşil, yeşil. Rüya bütün çektiğimiz, rüya kahır, rüya zindan. Nasıl da yılları buldu bir mısra boyu maceram. Bilmezler nasıl aradık birbirimizi, bilmezler nasıl sevdik. İki yitik hasret, iki parça can. Çatladığı yüreği çakmak taşının, ağıyor gök kuşaklarının serinliğinde. Çağlardır boğulmuş bir su, ağıyor yeşil, yeşil. Yivlerinde yeşil güller fışkırmış, susmuş bütün namlular. Susmuş dağ, susmuş deniz, dünya mışıl mışıl uykular derin. Yılan su getirir yavru serçeye, kısır kadın maviş bir kız doğurmuş. Memeleri bereketli ve serin. Sağıyor yeşil, sağıyor yeşil. Aydın yarı gecede, Neron çocuk kitaplarında çirkin bir surat ve Sezar'sa bir at yakıntılarda. Ama hançer taşı sanki koca Kartaca. Sus, sus. Bir stradivarius iner kendi kendine, yayı reçinesi köprüsü yeşil. Önce bendim diyor ve sonra benim. Ölümsüz güzel ve çetin ezgisidir dolaşan bütün evreni. Bilinen bilinmeyen ıssızlıkları. Canımı tüylerimi sarmadı şimdi kendi rüzgarıyla vurgun. Sarıyor. Yeşil, yeşil, yeşil. Hani kibrit suyu vermişlerdi üstüne. Bak nasıl alıyor yiğit. Binlerce yılda sonra alıyor. Yeşil, yeşil. Vurur dağın doruğundan atmacamın çalkara yalın gölgesi. Kuş vurmaz, tavşan almaz ama aç azgın köpek balıklarıydı parçaladığı. Bak, Tiber saygılı suskun. Bak, Nilüfer dizisi zinciri. Bunlar bu kası kol bağlarıdır. Cihan'ın ilk umudu, ilk sevgilisi ve ilk gerilası Spartaküs'ün. Susuyor, susuyor. Yeşil, yeşil. Sus, sus. Kimseler duymasın.
Duymasın ölürüm ha. Aymışam yarı gece, seni bulmuşam sonra. Seni kaburgamın altın parçası, seni dişlerinde elma kokusu. Bir daha hangi ana doğurur ki bizi? Sus, sus. Ruhum, mısra çekiyorum haberin olsun. Çarşıların en küçük meyhanesi bu. Saçları yüzümde kardeş, çocuksu. Derimizin altında o ölüm namussuzu. Ve Ahmet'in işi ilk rast gidiyor. İlktir dost elinin hançersizliği. Ağlıyor. Yeşil, yeşil. Sus, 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 sus.